Meme boyutlarına karar verirken hastayla ilgili iletişimin çok iyi olması gerekmektedir. Hastanın istekleri, vücut çapı, vücut ölçüsü bunlar yeterli oranda değerlendirilip bir karara varılmalıdır. Hastaların en çok zorlandığı konulardan bir tanesi yeni oluşacak meme ölçütlerini ifade edebilmeleridir. Bunları genelde cup size olarak ya da beden ölçüsü 80C, 80D, 90A şeklinde ifade etmeye çalışırlar. Halbuki burada sırt ölçüleri de o beden ölçüsünün içerisine girdiği için bu çok fazla belirleyici olmamaktadır. Daha çok silikon ameliyatlarıyla hastaların cup size'ı değişmektedir. Mevcut beden ölçüleri aynı ya da belki bir boy büyüğüne geçmektedir. Genelde takviyesiz bikini sütyen kullanılabilecek, ameliyat olduğuna değecek, dekolte giyildiği zaman üst iç kadranın belirgin olacağı, abes durmayan ve ömür boyu kullanabileceği boyutlar tercih edilmelidir. Çünkü en önemli şeylerden bir tanesi de doğal durmasıdır. Doğal duracak bir boy tercih edilirse hasta da mutlu olacaktır. Yine bu boyutlar ifade edilirken ve tercih yapılırken örneğin 300 cc'lik bir protez öncesinden tercih ettik ama ameliyatta koyacağımız protez daha farklı olabilir. Çünkü 300 cc'lik bir protezi iki farklı insana koyduğumuz zaman protez aynı olmasına rağmen aynı boyutta büyütme yaratmayacaktır. Mevcut durumu, göğüslerin durumu, sarkık olup olmaması, meme dokusunun varlığı, atletik olup olmaması sonuca etki edecek faktörlerdendir. Dolayısıyla mutlaka ameliyat sırasında deneme protezleriyle doğru tercih yapmamız gerekmektedir. Protezlerin boyutları 150 cc'den ortalama başlayıp 700-800 cc'ye kadar 25'er 50'şer artarak büyümektedir. Genellikle Türk halkında sıklıkla kullandığımız protezler 250 ile 400 cc arasındaki protezlerdir.